Bin lira bir gün. Şey yapalım dedim, bin lira bir gün kalıyoruz. On bin lira on gün kalıyoruz.
Aynen kardeşim, sen şeyleri al gel. Odunları al gel.
Ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şimdi çukur gibi bir şey yapacağım buraya. En azından toprak ya ıslak. Çok fazla yayılmaz.
İşte taş. Bakalım. Taş var mı?
Şu adama ya.
Ateş mi yakıyorsun?
Ateş yakacağız.
Evet, çakmak var mı?
Çakmak yok.
E, nasıl yakacağız?
Yakınlaştır biraz. Yakacağız.